Sosyal ve kültürel etkinlikler olduğu gibi ve ciddi Artvin'e katkısı olan, en önemli katkısı olan iş adamlarından birisi. Ben İsmet Acar'a mikrofonu uzatarak bu geceyle ilgili duygu ve düşüncelerini almak istiyorum.
Önce Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmaktan, Türk olmaktan, Karadenizli olmaktan ama özellikle Artvinli olmaktan hayatım boyunca onur duydum. Böyle bir ilin 94. Kurtuluş Yıl Dönümünde İstanbul'da yaşayan Artvinliler olarak bir arada olmanın onurunu, zevkini, mutluluğunu yaşıyorum. Dolayısıyla Artvinli olmanın ayrıcalık olduğunu bütün Türkiye bilir. Bütün aracılığınızla tüm Türkiye'deki Artvinlilere saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum ve Kurtuluş yıl dönümlerini kutluyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum.
İsmet amca, bu arada ben mikrofonu uzatmışken bir şey daha sormak istiyorum. Şu anda bizi binlerce Karadenizli ve Artvin'in izlediğini düşünerek genç iş adamlarına ne tavsiyelerde bulunursunuz?
Genç iş adamları Artvin'in yetiştirdiği, benim de örnek aldığım Sayın Nihat Gökyiğit'i ve diğer kendini ispat etmiş iş adamlarının yaşamlarını tetkik etsinler, geçtiği yollardan geçsinler. Başka tavsiye edilecek bir şey yok. Başarılar diliyorum onlara da.
Efendim, biz de size çok teşekkür ediyoruz. Allah'tan size nice sağlıklı yıllar temenni ediyoruz.
Hep birlikte en önemli sağlıktır. Sağlıktan ötede köyü yok. O nedenle bütün Artvinlilerin öncelikle sağlığa dikkat etmelerini tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. İyi eğlenceler.
Sağ olun, sağ olun.